on beş Temmuz akşamı Ankara'da savaş uçakları alçak uçuşa başladı. Genelkurmay Başkanlığı Karargahı ve T R T Genel Müdürlüğü darbeciler tarafından ele geçirildi.
Sevgili seyirciler, bu metnin tüm Türkiye Cumhuriyeti kanallarında yayımlanması Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir emridir.
Evet, hepimiz onun gibi şok olduk. Bu sırada işinde gücünde olan, sıradan bir gün geçiren vatandaşlar bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Aynı saatlerde İstanbul'da Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet Köprüleri bir grup darbeci tarafından geçişe kapatıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise canlı yayına katılarak milletinin yanında olduğunu ve hainlere karşı yalnız olmadığımızı gösterdi. Yine o sıradan vatandaşlar vatanı için içindeki kahramanı ortaya çıkardı. Halk birbirine kenetlendi. Adeta etten duvarlar örüldü. Kim bilebilirdi ki o an vatan sevdası için o tankların önünde korkusuzca duracak birçok kadının olduğunu. Kim bilebilirdi ki elinde market poşetiyle eve dönen bir adamın elinde silah olan darbecilerin önünde dimdik duracağını. Kim bilebilirdi mesela çocuğu evde hasretle bekleyen bir babanın hainlere geçiş vermemek için kendini feda edeceğini, egemenliğimizi canı pahasına koruyacağını, sıradan gözüken her insanın içinden vatan kahramanı çıkacağını biz bilirdik. Çünkü biz hep böyle bildik. Biz ezelden beridir hür yaşadık, hür yaşarız.